Hakkından, hukukundan bir bölüm, bir parça kendisine istemiyor. Türkiye gerek ekonomik gücü bakımından, gerek askeri gücü bakımından, gerekse siyasi kararlılığı bakımından haklarını ve menfaatlerini, yetkilerini sonuna kadar koruyabilecek, kimseye yedirmeyecek bir kudrettedir. Bunu göstermek e, her zaman mümkündür. E, İnşallah böyle bir durumda karşılaşmayız. Tabii Fransa Doğu Akdeniz'de askeri varlığını arttırmaktan falan bahsediyor. Bu tuhaf bir açıklama. Eğer siz böyle e, bir takım çıkar, menfaat gördüğünüz yerlerde e, kendinize hak iddia ediyorsanız başkaları da Fransa'nın güneyinde, Batı Akdeniz'de hak iddia edebilir. Başka bazı ülkelerde Batı Akdeniz'de o zaman Fransa'nın güneyinde askeri varlık arttırma yoluna gidebilirler. Yunanistan'ın peşine e, takılan ülkelerin daha önceki dönemlerde olduğu gibi şimdi de kısa bir zaman içerisinde hüsrana uğrayacaklarını biliyoruz. E, Çünkü Yunanistan e, haksız bir davanın, olmayacak bir işin peşinde, bir iddianın peşinde.